Merhaba arkadaşlar, ben Total Gaming T R'den Alaaddin. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Yani siz izliyorsunuz, ben çekiyorum arkadaşlar. yüz kişi izlemiş, ay yüz beş kişi pardon izlemiş Minecraft'ın ilk videosunu. A-, abim de direkt Umut diye bir abi var. O dedi ikinci bölümü çek dedi. Bak çek dedi. Ben normalde araya böyle bir iki bölüm sırlayacaktım fakat ikinci bölüm çek deyince sabahın köründe çekme kararı aldım. Şimdi s-, s-, e, şeydeyken biz ilk bölümde küçük bir evimiz vardı. Şimdi ev, bayağı odun topladım, ev yaptım kendime. Şöyle. Nasıl güzel değil mi beyler? Ondan sonra arkadaşlar bu bölümde şey yapmayı planlıyoruz. Planlıyoruz değil. Onu yapacağız şey. Maden. Madeni biliyoruz hepimiz neredeyse. Ama bir kez daha hatırlatayım. Iron falan. Yani aslında bir tane altmış dört alayım. Arkadaşlar bunları game mode'dan almadım. Kendim yaptım o arada. Yani bayağı uğraş-, uğraştım yapmak için. Arkadaşlar şimdi evet bence artık başladım. Yani siz yokken işte böyle şey yaptım. Bunları da topladım. Taş kazma yaptım. Böyle yeni bir ev yaptım. Şuradan da yavaş yavaş madene inelim. Şu daha iyi bulmuştum iki tane. Üç taneymiş. Bir dakika arkadaşlar, kronometreyi başlatayım, başlattım. Evet, kronometre de başladı. Arkadaşlar videolarım on beş dakikaya geçemiyor. Nedenini so-, nedenini sor-, sorarsanız YouTube'da öyle izlemiyorken şu anda az videom olduğu için on beş dakika sınırı var. Biz de onunla yetiniyoruz. <laughs> Buradan gidilmeyecek anladığım kadarıyla. Arkadaşlar işte bayağı şimdi Wipeout yükledim. Şu an geliyor bayağı. Online Minecraft inşallah bugün çekeceğim. İnşallah yani saat kaç oldu ki? Saat üç. Aslında erken olsaydı çekecekmişim de. Geç olmuş şimdi. Arkadaşım var işte Melihcan diye çekersek onunla çekeceğiz. İnşallah bakalım. O da tam belli değil ama büyük ihtimalle çekeriz. Ha arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bir videoda izledim. Şimdi adam diyor ki işte, işte belli bir seviyeye gelmeden diyor şey yapmayacağım diyor. Z-, barışçıl modu alacağım diyor. Çünkü zaten itemlerim kötü diyor. Itemlarım yani. Gitmesini de istemiyorum diyor. Ben de öyle düşündüm yani. Ben de güzel bir iron item, yap-, yani item yapana kadar öyle olsam bence çok zarar dokunmaz. Böyle bir iron set dizene kadar falan. <laughs> Böyle yanlara doğru kazıyoruz. Hiç de maden yok ya. Ne yapacağız biz böyle? Arkadaşlar ben bu videoyu yedi kez çekmeyi denedim. Bu sekizinci denemem. Şöyle bir sorun var arkadaşlar. Yani ya mağara bulamıyorum ya da madene giriyorum mesela şimdi. Madende hiç şey yok. İnşallah bu bölümde onlar gibi olmaz. Ya elli kere merhaba arkadaşlar ben hayatım dedim yani. Yazık bana. Uf, daha derine, derine mi inanmıyor ya? Ne yapak? Allah, korktum vallahi. Of ya, hiç maden olmaz mı abi? Ayıp lan ayıp. E birazcık ya. Çok az hadi. Hadi verirsin hadi maden. Hadi sana güveniyorum maden hadi. Olamaz bence böyle bir şey ya. Yemin ediyorum şansa ya. Bir, bir, bir tane şey bulamam. Bir, bir tane verdim, çok sağ ol. Suskunluk oldu yine ya. Şu kazma sesini özlemişim vallahi. Vallahi ayna da şükür ediyoruz artık. Yoruldum abi. Sabahtan beri video hazırlığı yapıyoruz abi. Bir, bir türlü çekemedik. Saat öğlenden sonra üç oldu. Daha kahvaltı yapmadım. Kahvaltım kaldı ya. Üf.
Bu akşam yemeğini bekleyeceğiz artık. <laughs> Annem de işte. Aile bireylerinin hepsi. Çok az sonra çok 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 yani şimdi bir şey çıkmayı planlıyorum. Bu Darksiders iki diye bir oyun. O da çok güzel. Onu da beğendim. Onu da inşallah geliyor az sonra birazcık. Şey kalmadı abi. Kazma. Yani on dokuz tane var. İyi ya, bir set yapamayız, olsun. Olduğu kadar artık. Öf ya. Sıkıldım ama. F P S kırkta sabitlendi arkadaşlar. Anlamadım ama <laughs> otuz dokuz kırk yani. Bir otuz dokuzda sabit oluyor, bir kırkta yani. İyi aslında ya. Yine de yani ilk videoyu göre. Arkadaşlar öbür bölümden tarıma başlarız büyük bir ihtimalle. Ve güzel bir mağara buluruz kendimize. Arkadaşlar şimdi size bir şey isteyeceğim. Şu izliyorsunuz. Lütfen yorum yapın. Yani bu yer işaretleme nasıl oluyor arkadaşlar ya? Vallahi çok lazım ya. Yani kaybolup duruyorum sürekli. Çok gıcıma gidiyor. Uğraşamayacağım şimdi orada. Yani ne bileyim kayboluyorum. Bazı kişilerde görüyorum bir şeye basıp yer işaretliyorlar ama biz bilemiyoruz. Yapamıyoruz. Mod gerekliymiş. Modu da yüklüyorum. Mod çalışmıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok duygusal bir şarkı geldi arkadan ya. Hey maşallah yedi dakika olmuş. Aa, altın. Aa, aa. Severim ben altını.
İyi ya, iki, bir, iki, üç, sıfır, sıfır. Şuraya da ocak koyalım. Şöyle. Tamamdır. Şuraya bir tane sopa yapalım. Sopa. Uf, taş, taş, taş. Evet. Lan. Niye? Ne oluyor lan? Bir ses duyar gibi oldum arkadaşlar. Yukarıdan geldi herhalde. Yok artık. Bir tane mi olmaz? Şöyle iyi gidiyor bakalım şimdilik. Gidelim bakalım geri. Ve demir kazma. Selam bay kazma. Şu hızlı kazma kadar sevdiğim bir şey yok ya. Şöyle alalım bakalım. Güzel gidiyoruz.
Tabii ki de en büyük hedefimiz Diamond set yapmak. Arkadaşlar Minecraft'ı şöyle düşünün. Ya Allah kısmet ederse yani daha ikinci videom arkadaşlar. Yani ileride gerçekten iyi giderse yani izlenirse videolarım bayağı Minecraft'ı böyle elli bölüm çekeceğim. Daha dört, dört video yükledim. üçü Minecraft'la ilgili, yani üçü değil. dört video yükledim şu anda. İkisi oyun. Biri Minecraft birinci bölüm, öbürü de Wipeout Minecraft. Bu da beşinci videom olacak. İnşallah Allah kısmet ederse bakalım. Bu ne lan? Her zaman oynadığımda bunu bulmuşumdur. Hiç ne işe yaradığını hiç araştırmak gelmiyor aklımdan. Bir şey olmazsa kaybetmeyelim de. Kazanmam şimdi onu. Evet. Böyle gidiyoruz. on iki dakika olmuş lan. Yuh. Uf, zaman su gibi akıp geçti ha. Lan. Videoyu bitireceğim şimdi arkadaşlar. Şu gideyim gidelim bakalım. Nasıl yapılıyordu? Ve demir zırh yaptım abi. Hey. Bir de demir kılıç yapalım. Oh. Şöyle. Evet. Pardon arkadaşlar, sıkıştık lan. Evet arkadaşlar, bu bölümde bizden bu kadar.